Ağlama. Beni buralarda arama, arama annem, arama annem. Saçlarına yıldız düşmüş.
Karşıya kadar arasak bulur muyuz seni Anto?
Koparma annem ağlama.
Ha Anto, karşıya kadar bulur musun?
Saçlarına yıldız düşmüş. Koparma annem, ağlama, canımı sıkma. Sen nesin? Sen her şeyimsin, ömürsün, bir tanemsin. Kıymetini çok bilemedim. Bilemedim kıymetini, kadrini. Hata benim günah, benim suç benim. Elimine içtim aşkın zehrini. Asa elimle içtim. Asa elimle içtim. O bilir. Hata benim günah, benim suç benim, benim suç benim. Ağlama yar ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez solar anam, ciğerimi bağlama anam, kurban olayım sana. Gel dön, neredesin? Senin yanına yatmak isterim. Sen çık ben gireyim. Evet. <laughs>